Kulak çınlamasının tedavisi hemen her hastalıkta olduğu gibi eğer bir sebebi var ve bulabilirsek işler daha kolay. Asıl olan da çınlamanın sebebini bulup bunu tedavi etmek lazım. Dış kulak yolu tıkaçları temizlenerek ya da yıkanarak tedavi edilir. Kulak zarındaki delinmeden kaynaklanıyor ise ameliyat edilebilir. Orta kulak iltihapları, orta kulaktaki sıvı birikmelerinin bir kısmı ilaçlarla, bir kısmı gene cerrahi olarak tedavi edilebilir. Daha nadir gördüğümüz kulak sinirinden kaynaklanan tümörlerin belirtisi ise çınlama. Bu tümörü ortadan kaldırmak lazım. Eğer çınlamanın sebebi tansiyonun yüksekliği veya tansiyonun düşüklüğü ise tansiyon düzenleyici ilaçlarla tedavi edilebilir. Kansızlık giderilmelidir. Guatr bezinin çalışması, onun fonksiyon bozukluğuyla ilgili ise bunlar düzeltilmelidir. Yani temel olarak çınlamanın sebebi bulunup mümkünse bunu ortadan kaldırarak, bu da bazen mümkün olamayabiliyor. O zaman da hastanın bu çınlama semptomunu ortadan kaldıran veya onun algılamasına engel olan ilaçlı tedavileri var. Çok nadiren cerrahi ile işitme organına, işitme sinirine de müdahaleler çınlama tedavisindeki yöntemlerden nadir olanlarıdır.